Selam millet. Bugün YouTube kanalım hakkında bir açıklama videosu yapacağım. Çünkü video saatleri, videoların tutması, iki yüz izlenmeler falan artık bir tık canımı sıkmaya başladı. Ama ben devam etmeyi tabii ki de düşünüyorum. Starsup'ta olduğu gibi bir sene boyunca büyümeyen hesabımı altı ay içerisinde beş bin takipçilere getirdiğim gibi YouTube'un da bir gün büyüyeceğine inanıyorum. Ha, bu çok önemli mi benim için? E, pek de değil. Ünlü olmak pek de umurumda değil. Ama yine de emeğinin karşılığını almak istiyor insan. Bana gün önerilerinde bulunabilirsiniz. Benim şahsi düşüncem salı, cumartesi veya çarşamba, cumartesi gün aralığını minimumda tutmak ve video paylaşmak istiyorum. Ee, şu an elim hala kırık. O yüzden basket oynayamasam da basketbol topum var. Bana basketbol hakkında içerikler de önerebilirsiniz. Eğer güzel bir takipçi sayısına ulaşmış olsaydım Testo Taylan gibi böyle şey yapabilirdim. Ee, öyle keşfedilmeyi bekleyen öyle basketbol yetenekleri olur yani, öyle yetenekleri YouTube'da gösterebilirdim ama şu an hiç takipçim olmadığı için bu pek işime yaramaz. Hmm, şey düşünüyorum. YouTube'da böyle crossover'ını bu hareketlerle geliştir videolarını denemeyi düşünüyorum. Bunların işe yarayıp yaramadığını test etmek amacıyla. Onun dışında etkileşimi yüksek olabilecek, fazla izlenebilecek videoları bana söylersiniz. Yani neler görmek istediğinizi söylerseniz mutlu olurum. Bir de saatleri düşünüyorum. Ben saat olarak e, Instagram'da altıyı seçtim ama YouTube'da kaçı seçmem lazım hiçbir fikrim yok. üçü seçmeyi düşünüyorum. Ben daha üçte okuldayım. Videonun yüklendiğinde ben de okulda olacağım. Muhtemelen sen de okulda olacaksın. O video izlenmeyecek yani. Bana saat önerisinde de bulunabilirsiniz. Bu video altı gibi yüklenir muhtemelen. altı veya sekiz gibi. Ben sekiz gibi televizyon programları başlıyor. O yüzden yine tutmayabilir diye düşünüyor, düşünüyorum. altı gibi iyi gibi de ama aynı zamanda Instagram'da da video paylaşacağım o saatte. Gerçi Instagram on saniye falan sürüyor. Ondan sonra buraya geçilmesi daha muhtemel. Şu an her yerde Savaş Cebeci ile Kaan Kazgan'ın kavgası konuşuluyor. Bence kötü oldu o kavga. Ben Savaş Cebeci'yi seviyordum şahsen. Ama hak etti diyen var, hak etmedi elli yaşında adam diyen var. Ben elli yaşında adam diyenlerin tarafındayım. Bayağı üzüldüm, içim acıdı açıkçası. Böyle Kaan Kazgan'ın bacağından kan geliyor falan. O beni bayağı üzdü açıkçası ama bunun primini, ekmeğini yiyeceğim sanırım. Ben de video hazırlayacağım şimdi. Ya Curry'i koyacağım Kaan Kazgan yerine ya da LeBron, Kobe falan Shaq'ın kavga ettiği bir oyuncuyu koymayı düşünüyorum veya işte Curry gibi bir oyuncuyu da koyabilirim. yetmiş kilo adamdan dayak yemem falan filan konuşacak Shaq. Bunun editini yapmayı düşünüyorum şimdi etkileşim koparmak açısından. Bir de bir tane çocuk bana demişti ki abi selam kollar kırıldı mı diye video yapsana falan demişti. Şimdi o videoyu da şimdi yapacağım. Aslında benim kolum kırıldığı için o videoyu yapıyorum ama sanki o olayın üstüne gelmiş gibi olacak. O yüzden komik olacak diye düşünüyorum. Yerden bitme forvet için de onu yapacağım.
Hepinizi gerçekten çok seviyorum. İlk videom şu olacak. Hamstring kası, yani şu bacağınızın arkasında bulunan kası nasıl esnetebilirsiniz? Bunu anlatmaya çalışacağım. İkinci videoda da sıçramanızı arttırmanız için günlük size beş dakikada yapabileceğiniz egzersizler vereceğim. Bu da inanılmaz güzel olacak. Plyometrik çalışması olacak aynı zamanda. Ben size daha önceden bacaklarınızı güçlendirmeniz için Instagram'da antrenman programı vermiştim ama plyometrik hiç vermemiştim. İlk defa plyometrik vereceğim. beş dakikada yapacaksınız. Hamstring için de günde on beş dakikanızı falan ayıracaksınız. Totalde günde yirmi dakikaya smaç falan vuracaksınız. Bayağı sizin gelişmeniz için düşünüyorum, arıyorum, bulduklarımı, uyguladıklarımı anlatmaya çalışıyorum. Bana etkileşim getirecek, e, video paylaşım saati olabilir, gün olabilir. Önerilerinizin hepsini açığım. Şu an için salı, cumartesi diye düşünüyorum. İleride ne olur bilmiyorum. Ben size tekrardan Instagram üzerinden haber veririm. Yerden bitme, Forvet'ten veya Starsup'tan. Yine makarnam burada. Neyse, çok fazla uzatmak istemiyorum. Zaten dört buçuk beş dakika oldu bile video. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Daha fazla arkadaşlarınıza da önerin. Ne kadar büyürsek o kadar iyi. Bir söz duymuştum. Etrafınızdaki beş kişi ne kadar iyi olursa siz de o kadar iyi olursunuz. Takım arkadaşlarınızın gelişimi vesaire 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 vesaire.